My side, I came survive.
Yeniden merhaba. Bu videomuzda 4 kuantum sayısı ile ilgili sorular çözmeye çalışacağız. İlk sorumuza dönelim. Kuantum sayıları n eşit 4, L2 olan orbitali ile ilgili 4D orbitalidir. 4D n'i 4 olduğu için L'si 2, bu 4D orbitalidir. Birinci öncül doğru. İkinci öncül ML değerleri eksi L artı L aralığında olacağından sıfırda dahil olmak kaydıyla eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, 2 değerlerini alır. Bu öncülümüz de doğru. MS spin kuantum sayısı eksi 1 bölü 2 ya da artı 1 bölü 2 olabilir. En fazla 5 elektron alabilir diyor. 4D orbitalinde maksimum 10 elektron olabilir. Bu 10 elektronun orbital şemasını gösterirsek Hund kuralını uygulayalım. Rastgele 10 elektronu önce bir bir sonra tekrar birer birer dağıttığımızda aşağı yön eksi 1 bölü 2 seçilirse yukarı yön artı 1 bölü 2 olur. Yani artı 1 bölü 2 de eksi 1 bölü 2 de en fazla 5 olabilir. Üçüncü öncül de doğru. Yani cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır. İkinci sorumuz 3S ve 4S orbitallerinin çekirdeğe olan uzaklıkları, enerjileri, baş kuantum sayıları, açısal momentum kuantum sayıları yukarıdaki nicelikleri karşılaştırıldığında hangileri 4S orbitalinden daha büyük değere sahiptir? Çekirdeğe olan uzaklıkları 4S, 3S'den daha sonra yazıldığı için enerjisi büyük olacaktır ve çekirdekten bir katman ileride gözükmektedir. Birinci öncülümüz doğrudur. Enerjileri 4S'nin N artı L ile 3S'nin de N artı L ile değerlerini bulursak 3S'nin N artı L değeri N'i 3, L'si 0, cevap 3. 4S'nin N'i 4, L'si 0, 4. Dolayısıyla N artı L değeri ikinci öncülde yine 4S'nin büyüktür. Baş kuantum sayıları 4S'nin 4, 3S'nin 3. O da 4S'nin enerjisi büyük, baş kuantum sayısı büyük, çekirdeğe uzaklığı daha fazladır. Açısal momentum kuantum sayıları L değerleri 3S'de 0, 4S'de de 0 olacağından eşittir. Dördüncü öncül 4S orbitali büyük değildir, eşit olmalı. Cevap 1, 2 ve 3 olmalıdır.
Üçüncü sorumuz orbitaller ve kuantum sayıları ile ilgili 3 öncülümüz var. Hangileri yanlıştır diye sorulmakta. 4D orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı 3D'ninki ile aynıdır. Açısal momentum kuantum sayısı L orbital kuantum sayısıdır. Her ikisinde de D orbital olduğundan aynıdır. Yani birinci öncülümüz doğru. 2S orbitalinin manyetik kuantum sayısı sıfırdır. Manyetik kuantum sayısı ML. L'si 0 olduğundan ML'si de sıfırdır. İkinci öncülümüz doğrudur. 3P orbitalinin baş kuantum sayısı yani N'i 3'tür. 1 değildir. Üçüncü öncül yanlıştır. Yanlış olan yalnızca 3 olmalı. Dördüncü sorumuz temel hal elektron dağılımı 3P1 ile bitmiş şeklinde olan X atomunun elektron dizilimindeki son teriminin yani 3P1'in kuantum sayıları hangileridir diye sorulmakta. N'i 3 olmalı. P L ile belirlenir. P'nin L'si 1'dir. Yani cevap Adana kalmıştır. M ise spin kuantum sayısı eksi 1 bölü 2 ya da artı 1 bölü 2 olacaktır. Burada artı 1 bölü 2 olsa da cevap yine A seçeneği olmalıdır. Cevabımız A. Beşinci sorumuz aşağıdaki temel hal elektron dizilişi verilen atomlardan hangisi Hund kuralına uymaz? Hund kuralı eş enerjili orbitaller için geçerlidir. Yani S orbitalini içermez. P, D, F orbitalleri için geçerlidir. Elektronları eşit dağıtmamız öngörülür. A seçeneğimize bakalım. 1s2, 2s2, 2p, 3. Evet, elektronlar tek tek dağıtılmış. B seçeneğinde 2p1 ile bitiyor ve elektronun bir tanesi herhangi birine yazılmış. C seçeneği uymaz çünkü buradaki bir elektronun buradaki orbitale yazılması gerekirdi. Eş enerjili orbitallere elektronlar tek tek yazılır kuralı C seçeneğinde ihlal edilmiştir. Hund kuralına uymaz. Altıncı sorumuz kükürt 16 için sorulmuş. Elektron dizilimi yukarıda verilen kükürt atomu ile ilgili 3 öncülden hangileri doğrudur diyor. L1'de 10 elektronu vardır. L1 P orbitalidir.
Hemen P orbitallerini bulalım. 6 burada var. 4 de burada var. 10. Birinci öncül doğru. ML manyetik kuantum sayısı eksi 1 olan en fazla 4 elektronu vardır. ML eksi 1 P orbitallerinde var. Burada S'lerde yoktur. Dolayısıyla ML eksi 1 olan 2 elektron burada var. P orbitalinin orbital şemasını yapalım. 3 tane. 4 elektronumuz var. Herhangi birine Hund kuralını uygulayarak orbital elektronun bir tanesini yazacak olursak 4 elektronu yerleştirdik. En fazla dediği için şunu eksi 1 seçmek durumundayız. 2 buradan, 2 de buradan 4. İkinci öncül doğru. MS spin kuantum sayısı orbitalin kendi ekseni etrafında dönmesi ile ilgili. Eksi 1 bölü 2 olan en fazla 9 elektronu vardır diyor. Her orbitalde bir tanesi artı 1 bölü 2, bir tanesi de eksi 1 bölü 2 seçildiğinde bir tane burada, bir tane burada, iki tane, 3 tane burada, bir tane burada. Şu elektronlardan en fazla olan 1, 2, 3. 3 tane de eksi 1 bölü 2 burada var. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 de burada var. 9 elektronu vardır. 3 öncülümüz de doğrudur. Cevap 1, 2 ve 3 olmalı. 7. sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde. Aynı enerji düzeyindeki özdeş orbitallere elektronlar önce birer birer yerleştirilir. Bu Hund kuralı. Doğru. Bir orbitalde dönme yönleri zıt en fazla iki elektron bulunur. Pauli ilkesi doğru. Üçüncü enerji seviyesinde bulunan 3s ve 3p orbitallerinin enerji değerleri aynıdır. N artı L değerlerini bulalım. N'i 3, L'si 0, 3 olur buradan. N'i 3, L'si 1, burası da 4 olacağından enerjiler eşit değildir. 3P'nin daha fazladır. Yani şöyle olmalı. Dolayısıyla üçüncü seçeneğimiz yanlış. 8. sorumuz magnezyum 12 elementi ile ilgili. Baş kuantum sayısı 3 olan 2 elektronu vardır. Elektron dizilimini yapalım. Şeklinde olacaktır. Baş kuantum sayısı 3 olan sadece 3S var. Orada da en fazla 2 elektronu gözüküyor. Birinci öncül doğru.
Manyetik kuantum sayısı eksi 2 olan elektronu yoktur. Eksi 2 D orbitali ile başlar. D orbitalinin L'si 2'dir. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 şeklinde açılması gerekir. Dolayısıyla burada D orbitali olmadığı için elektronu yoktur. İkinci öncül doğru. Yarı dolu orbitali yoktur. Tam dolu, tam dolu, tam dolu, tam dolu. Yarı dolu orbitali yok. 3 öncülümüz de doğru. Cevap 1, 2 ve 3 olmalı. 9. sorumuz 5 öncülle ilgili kaç tanesi yanlıştır diyor. Hemen inceleyelim. Baş kuantum sayısı n eşit 3 değerinde açısal momentum sayısı L 0, 1, 2, 3, 4 değerlerini alabilir diyor. S orbitali, P orbitali, D orbitali, F orbitali. F orbitali n eşit 3 seviyesinde yoktur. Bu F orbitali 4F ile başlar. Birinci öncül yanlış. L değerleri orbitallerin, alt katmanların sembolleri gibi yerinde kullanılabilir. Bu ikinci öncülümüz doğru. Bir L değeri için 2L artı 1 tane farklı ML değerleri bulunabilir. ML değerleri 2L artı 1 formülüyle hesaplanır. Bu doğru. MS spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 veya eksi 1 bölü 2 değerlerini alır. Doğru. L eşit 2 ise N eşit 2 olabilir. L eşit 2 D orbitalini temsil eder. D orbitali 3. seviyeden itibaren başlar. Dolayısıyla 5. öncül yanlış. Yanlış olan 2 tane var. Cevap B olmalı. 10. sorumuza bakalım. N eşit 3 baş kuantum sayısına sahip ve MS spin kuantum sayısı eksi 1 bölü 2 olan en fazla kaç elektron vardır? N eşit 3 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10 şeklinde dağıtıldığında N eşit 3, 3s2, 3p6 ve 3d10'u temsil etmektedir. Burada spin kuantum sayısı orbitaller tam dolu olduğu için yarısı eksi 1 bölü 2, yarısı da artı 1 bölü 2'yi temsil eder. 8, 18, 18 bölü 2, 9 elektron eksi 1 bölü 2, 9 elektron artı 1 bölü 2'yi temsil eder. Dolayısıyla eksi 1 bölü 2 olan fazla 9 elektronu vardır. Cevap C seçeneği olmalı. Teşekkürler.